Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş iftar ve sahuru gençlerle birlikte yaptı. Başkan Kavuş'un iftar için durağı Tahir Büyükkörükçü Anadolu İmam Hatip Lisesi oldu. İftar öncesi gençlerle tek tek selamlaşıp sohbet eden Başkan Kavuş onlarla yakından ilgilendi. Kavuş'un sahur için durağı ise Havza Nuraniye Kur'an kursu oldu. Hafızlık eğitimi alan çocukları tek tek sahura kaldıran ve daha sonra çocuklarla birlikte sofraya oturan Başkan Kavuş, Ramazan ayı içinde en anlamlı sofralardan birinin bu buluşma olduğunu ifade etti.
Burası ne kokuyor biliyor musunuz şu anda arkadaşlar? Bize sorsanız burası cennet kokuyor. Hafızların olduğu yer olsa olsa cennet kokar. İnşallah hem kendiniz için, hem sizleri yetiştiren hocalarınız için, hem de en başta anne babalarınız için cennet vesilesi olacaksınız. İnşallah Allah'ım bugün aldığınız eğitimleri ve bugün aldığınız ahlak ve terbiyeyi ömrü billah son nefesimizi veresiye kadar korumayı hem sizlere hem de bizlere nasip etsin.
Günün anısına çekilen fotoğraflarla son bulan ziyaretlerde Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, öğrencilere internet paketi hediye etti.